Evet. Dünya şampiyonası başladı. Hüseyin Bey ve ismi neydi kardeşim?
Dur. Ege.
Ege.
3, 2,
Kaç saniye veriyoruz?
bir saniye olsun. 3, 2, 1. Aa.
Ne oldu?
Adam yendi beni.
Aa, ne yaptın?
Numara yapıyor.
Yok.
Kaldırıp yere vuracağım dediydin, sürmedi.
Hadi bir daha.
<laughs> Yok. <laughs>
Ne yapıyorsun abi sen ya?
Numara yapıyor ya.
Vallahi numara yapmadım, yenemiyorum.
Demin dedin 3 saniye sürmez dedim, ben de güçlü zannettim.
Bir daha. Ama adam dünya şampiyonu.
<laughs>
Bir daha hadi bir daha. 3, 2, 1. Hadi böyle diye.
Öyle de yeni artık yani. <laughs>
Bir de çarptın mı?
Evet, başlattım.
Bir de berberin kolunu kır da rahatla şimdi.
Evet.
Yok, kırmam ben. 3, 2, 1.
Tamam hadi bak. Başla.
Yanaş dediğim gibi yanaş.
Başladım abi. Niye?
Yürü.
Hadi.
Hadi. Bas. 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 Gitti.
Tamam abi yeter.
Senin biraz daha çalışman lazım.
Vallahi siz adamı yener geçersiniz. Ben
Dünya şampiyonu söndü.
Bu niye durmuyor?
Dünya
şöyle.